I've been running through the jungle, I've been crying.
Merhaba, sen tanıyabilir miyiz?
Merhaba, adım Semih Ceylan. Daha önce de Denizli'de oynamıştım profesyonel olarak. Kızılcabölük'te, Denizli Belediye'de. Uzun yıllar geçirdim burada. Futbolcu olarak bir 10 yıldır falan profesyonel oynadım. Geçen yıl Bingölspor'la Bal Ligi'ne döndüm. Bu yıl da Denizli İdman Yurdu'ndayım. İnşallah hakkımızda hayırlısı olacak. Bu yıl Allah izin verirse.
Evet, yaklaşık 10 gün önce çalışmalara başladınız. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Dediğiniz gibi 10 gün önce çalışmalara başladık. Gayet güzel bir ortamımız var. Bir aile ortamı oluşturmaya çalışıyoruz. Bunun da sağ olsun Gökhan hocamız, başkanımız, Taner abimiz hepsi çok yardımcı oluyor. Dediğim gibi bir aile ortamı var. İnşallah bu aile ortamı bozulmadan güzel bir şeyler yaparız. Çalışmalarımız da güzel gidiyor Allah'a şükür.
Nasıl bir Denizli İdman Yurdu Güreler Spor olacak bu sezonda?
<laughs> Nasıl bir Denizli İdman Yurdu olacak? Bence izleyenlere zevk veren, böyle nasıl diyeyim, çok koşan, çok mücadele eden, istediğini almaya çalışan bir Denizli İdman Yurdu olacak diye düşünüyorum çalışmalarımız doğrultusunda. İnşallah da böyle devam ederiz. Şimdi bir hedef belirlemek için erken. İzlediği gibi biraz önce Engin arkadaşım da konuştu. Biz maç maç gideceğiz. Adım adım gideceğiz. İnşallah sonunda çok iyi olur.
I've been running through the jungle, I've been crying.